Merhaba arkadaşlar. Aşk Sarsın kanalıma hoş geldiniz. Bu yeni yeni, yeni videolarla karşınızdayım. Şimdi de hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Faysal'dan yeni, yeni özel görüntülerle geldim. İçinin muhteşem birbirinden güzel. Fotoğrafları kameraları teşkilat dizisinden olan kamera arkası görüntülerinden sizler için özellikle görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de eminim paylaşımlardan anında ve haberdar olmak istiyorsanız Kanalımı izlemede kalıp kanal abone olup bildirimleri açmayın, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.